Gençler herkese selamlar, merhabalar. Sizlerle birlikte A51 ve Note 8 Pro'nun karşılaştırma testini çekeceğiz. Sağ elimdeki telefon A51. Tasarımını çok beğeniyorum. Rengini de çok beğeniyorum. Bu telefonda Note 8 Pro. Note 8 Pro'nun da tasarımı bu şekilde. Rengi çok güzel ama biraz siyahlık var. Ona anlam ve şaka şaka kanka, rengi <laughs> güzel. İki telefonda TDM'de karşılaştırmasını çekeceğim. Hangi telefonun sizce daha iyi olduğunu yorumlara belirtirseniz sevinirim. Hangi telefon kazanacak bakalım. Şimdi testimize başlayalım. Şimdi gençler ilk olarak A51 ile başlıyoruz. Bu arada bu şekilde karşılaştırma videosu hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olursanız sevinirim. Normalde de gameplay videosu çekiyoruz, böyle biraz keyifli oluyor azıcık. Telefonumuz akıcıda aşırı, dengeli de aşırı yükseği, HD'de aşırı yükseği, HDR'da aşırı yükseği destekliyor. Diğer telefonlar gibi Ultra HD'yi desteklemiyor maalesef. Zaten diğer telefonlarda desteklemiyor. Akıcı aşırıyı aldık. 60 FPS oynuyoruz. Evet, 60 FPS'in savaşı olacak bu video. <clears throat> Oyunumuzda jiroskop aktif halde. İkisinde her şey aynı olacak. Tuşlar, jiroskop, her şey. Bu adam ne güzel aldı be beni maşallah. Helal olsun. <clears throat> Adamlar güzel oynuyor. Şöyle güzel bir bomba atarsam buradan ben kill çıkarırım. Ay çok aşırı kötü oynadım ya. Bakalım Note 8 Pro'yu ben de çok merak ediyorum. Çünkü herkes Note 8 Pro'yu bayağı övdü. Oo, bu adamı hiç görmedim. Öldüm galiba. Aynen. Zaten canım az kaldı. Adam tükürse bile ölecektim. Bir de M24 de vurdu kafama. Şuraya atarsam bombayı oradan da kill çıkarırım. Kardeşim hedef tahtandaki ben miyim ya?
Silah ben ateş etmeyi niye kesiyor? Yani kesiyor değil, niye kesti? Evet, bu adam bayağı iyi oynuyor. Bayağı bayağı. Ama yeter de kardeşim, yeter. Ben bayağı kötüyüm. Abi adam dibimde dolaşıyormuş ya. 2 numara ne yapıyor acaba? Karşısı 3 kişi mi, 4 kişi mi?
Killing spree for the blue team!
Mermim bitti. <coughs> Karşı tarafta da mı kimse kalmadı? Evet, karşı tarafta da bir kişi kaldı. Neyse. Ama bu saate kadar güzel gitti. Şimdi Note 8 Pro'nun testine bir başlayalım. Evet, şimdi gençler sıra Note 8 Pro'ya geldi. Telefonumuzun tasarımı bu şekilde. Güzel tasarımı var. Ayarlarımız aynı şekilde, jiroskop aktif halde. Ondan sonra basılı tutsa, bu arada size hemen grafikleri göstereyim. Akıcı da aşırı destekliyor. Yani 60 FPS oynayabiliyoruz. A51'de de bu şekildeydi. Dengeli de aşırı yüksek, HD'de aşırı yüksek, HDR'de aşırı yüksek, Ultra HD'yi maalesef desteklemiyor. Yani Note 8 Pro A51 ile kıyaslama konusunda kafa kafaya. Fakat Note 8 Pro'da
Team. No mercy!
Şöyle söyleyeyim.
Cover me! Target down!
60 FPS sanki Note 8 Pro'nun çok daha akıcı gibi. Yani bana o şekilde geldi. Siz de yorumlara belirtirsiniz. Ya akıcılığı gayet güzel. Yani A51 mesela 60 FPS destekliyor fakat bu şekilde akıcılığı yok.
Reloading!
Telefon bir de elde de güzel kayıyor. Bayağı güzel kayıyor. Yani güzel kaymasına rağmen ölebiliyorum. Bu benim tamamen yeteneksizliğimden kaynaklı. Şimdi biraz susayım, az odaklanayım.
Dead! Target down! No mercy! Cover me! Dead! Killing spree for the blue team!
Abi sana bir şey diyeyim mi?
The blue team is unstoppable! Cover me!
Kanka çok güzel telefon vallahi bak. Ya ben mesela şu an direkt açık açık söyleyeceğim.
Clear! Reloading!
A51 ile Note 8 Pro arasında kalsam tercihim Note 8 Pro olur oyun konusunda. Diğer konularda bilmiyorum nasıl seçim yaparsınız ama
Down!
abi çok, çok beğendim. Baya baya güzel telefon. Şu an iPhone'u satıp Note 8 Pro alacağım kanka. Kafaya koydum. Kaymak açık değil ya kanka. O aklımı karıştırıyor. Uzun süredir kaymayla oynuyorum burada. <laughs> Ama akıcılığı falan gayet güzel. Mesela adamı vurduğun zaman A51'de bir tık kasma yaşıyorsun.
The blue team is in the lead.
Bunda o şekilde kasma yaşamıyorsun mesela.
Enemy down!
O yüzden Note 8 Pro'yu beğendim.
No mercy! Enemy down!
Jiroskopu falan da gayet başarılı, güzel.
Killing spree for the blue team! No mercy! Cover me!
Ama mermim bitti.
Expired!
Allah'ını seven biraz mermi atsın. Ya takım farkı da var ama hani akıcılık konusunda az önceki takım daha iyi oynadı bu takımdan.
Killing spree for the blue team!
Ama telefonun da hakkını hiçbir şekilde yiyemem. Yani çok başarılı bir telefon.
Nice shot!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Expired!
Biraz kaşındım burada.
Blue team victory!
Abi güzeldi. Mesela Note 8 Pro ile daha fazla zevk aldım. Bunu açık açık söyleyebilirim. Ama siz de yorumları belirtirseniz sevinirim. Mesela şey diyebilirsiniz. A51'in şu özelliği daha ön planda olduğu için A51'i tercih ederim. Veyahut Note 8 Pro bence daha iyi olduğu için, yani şu özellikten dolayı ön performans konusunda daha iyi olduğu için Note 8 Pro'yu tercih ederim gibisinden şeyleri yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de merak ediyorum, tercihiniz A51 mi olur yoksa Note 8 Pro mu olur? Bu şekilde eğer beğendiyseniz klasik maçta da deneme şansımız var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.